Bir daha. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaydımızı da başlattık. Bugünkü dersimizde Köylü İlmihali isimli kitabı okuyorduk, okuyacağız. Şimdi kalan vaktimizde bu altıncı sayfadan devam edelim. Köylü İlmihali YouTube kanalımızda okumaya devam ettiğimiz bir kitap. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk zamanlarında bastırılmış bir basit Türkçe ile anlatılmış, böyle dini, akaidi bilgiler veren, köylülere hitap eden dili itibariyle bir kitap. Onun altıncı sayfasındaydık. Nasıl bitirmiştik diğer sayfaya şöyle bir göz atalım. Ne demişti? Hemen şuradan. Her şeye akıl erdirdik de bir bu mu kaldı? Böyle yaratılışın e, böyle her şeyin sebepsiz, hiçbir şeyin sebepsiz yaratılmadığını anlatıyordu. Her şeye ak akıl erdirdik de bu kaldı. Aklın erdiği şey var, ermediği şey var diye kestirip atmıştı hocamız. Bakalım burada nasıl devam edecek? Sizlerden de derse katılım bekliyorum. Şöyle başlayalım. Nedir bu?
Bakkal olsa gerek hocam.
Bakkal, evet.
Bakkal.
Bakkal. Hemen şimdi bakkal mı, bakkal mı, bikal mı, bukal mı tereddüt yaşadığımız zaman cümle demiştik. Cümleyi devam ettireceksiniz. Devamına bakacaksınız okumadan. E, şurada ne var? Ha, terazisi dedi.
Terazisi.
Ha, bakkal terazisinden bahsediyor. Türkçe'ye biraz vakıfsak hemen bu tabiri hatırımıza getireceğiz zaten. Hemen şuradan şey alayım. Kalemin. Evet. Bakkal terazisi üç nedir?
Okkalık.
üç okkalık, beş okkalık, yirmi okkalık bir şey tartar.
Okkalık.
Ama bir çeki odunu tartamaz. Bir çeki odunu tartamaz diyor. Çeki odunlar için böyle büyük şeyler için, odunlar için kullanılıyor mu? Başka ne, ne için kullanıldı bilemeyeceğim şu anda ama o tür şeyler için böyle büyük e, ebatlı şeyler için kullanılan bir ölçü birimi diyebiliriz. Bir çeki odunu tartamaz diyor bakkal terazisi. Çünkü her şeyin bir kararı vardır. Yani bu çok verilen bir örnek. Hatta Ziya Paşa'nın bu konuyla ilgili bir beyti olsa gerek. E, zira bu terazi bu kadar sıkleti çekmez diye ikinci mısra olan bir beyit, malum meşhur beyit. Birinci mısra aklıma gelmedi. E, sarraf, mesela sarraf terazisini küçük, e, çok hassas e, gramları, miligramları tartan teraziyi düşünün. Yanlışlık var mı? Yok. İşte ona diyor üstüne bir odun koyarsan ne olur? O terazinin bozuk olduğunu göstermez. Sen yanlış bir teraziyle yanlış bir şey ört- tartıyorsun demeye getiriyor hoca. Bakalım.
Bakkallık, bakkalın pardon, bakkallık olması için kaf olması lazım. Çünkü burada kef var. Bakkalın bir de bakkallık dememiz için ikinci bir lam olması gerekiyor burada. Bakkalın terazisi bakkala lazım olduğu kadar tartar. Bizim aklımız da kendimize lazım olacak kadar irer. Öteye geçemez. Bunun için Allah'ın varlığına, birliğine, gücüne, kuvvetine inanırız da Allah neymiş, nasılmış, neyle neyle yapıyor, nasıl oluyor da yaratıyor diye aklımızın ermeyeceği şeyleri anlamaya kalkışamayız dedi. Evet. Şu kelimeyi bir okuyalım bakalım.
Üzerimize
Üzerimize. Şu kelimeyi okuyalım arkadaşlar. Nedir?
Elzem.
Elzem.
lazım, lazım.
Elzem.
Lazımın, lazımın taftil e, vezni miydi? Elzem.
Elzem.
E, taftil değil.
Elzem.
E, yani bu çok lazım, en lazım anlamına gelen bir ekber kelimesinde olduğu gibi. Ekber, elzem, en lazım. Ekber en büyük, çok lazım. Üzerimize elzem olan işleri, aklımızın erebileceği şeyleri bırakıp da üstümüze elzem olmayan şeylerle meşgul olmayız. Şimdi dedi, bir
Biz.
pazarda mı dedi? Evet, bir pazarda,
Şimdi biz pas
bir dakika bakalım, ben de tam dikkat edemedim.
biz
Şimdi bir, bir biraz da, evet, pazarda değil, noktaların yerini şaşırdım, şaşırdım. Biz biraz daha kendimize, kendimizi düşünelim. Var mı okumak isteyen birkaç satır okuyayım hocam diye?
okurum hocam.
Buyurun hocam.
<clears throat> Ee, şimdi
Bir, şuradayız hocam. Evet. Hı hı.
tamam. Düşünelim. Biz ne biz neyiz?
Hı hı.
Nenin nesiyiz? Ne, nereden geldik?
Hı, güzel.
Neye niye geldik? Ne olacağız? Nereye gideceğiz? Bunları süzüp anlamaya çalışalım.
Çalışalım. Evet.
Bir adam pazara gittiği vakit ne olup ne sattığını, sat, satacağını,
Alıp. Şurası alıp hocam. Olup mu?
ne alıp
Evet. Hı hı.
ne alıp ne satacağını, ne yapıp ne ne yapıp ne edeceğini, yaza pazara ne için neye geldiğini Bir düşünmez mi? İşte ey ağalar, siz de bunun gibi düşünün. Bu dünyada necisiniz, ne olacaksınız?
Hı hı.
Bunu bir öğrenmez, bir öğrenmen öğrenmeye çalışın.
Öğ- ö- Öğrenmeye çalışın dedi. Evet. Ya bu kitabın tabi bu kitap işte birilerine Türkçe okuma, Osmanlıca okumayı öğrensinler diye basit bir kitap yazalım niyetiyle yazılmamış ama gerçekten çok hoş. Böyle çok basit günlük dille ve birbirine benzer kelimeleri arka arkaya getirerek yeni başlayan Osmanlı Türkçesini öğrenmeye yeni başlayan biri için çok heyecan verici böyle e, aa ben de okuyorum diyeceği şeyler, e, cümleler sıralamış arka arkaya. O niyetle yazılmamış ama hem bilgi veriyor hem kısaca basitçe hem de çok güzel temel seviye bir okuma kitabı. Ben çok beğendim yani kitabı. Böyle arka arkaya hani ilk sayfalarda hatırlarsanız geçen derslerimizde okumuş. Arka arkaya böyle kelimeler dağlar, tepeler, dereler diye saymıştı. Yani birine bir arılar dediği zaman ballar geliyor. İşte petekler, kovanlar gibi ilgili kelimeler arka arkaya geliyor. Bu okuyan kişi için hem tahmin etmesi ve okuması kolay olduğu için ona cesaret verici bir durumdu. Evet. Çalışın bunu bir öğrenmeye çalışın dedi. Adnan abi teşekkür ediyorum. Gayet güzel okudunuz. Şimdi sade, sade, ye, iç, otur, kalk. Bakın demin söylediğim gibi arka arkaya bazı fiilleri getirdi. Ha, bunlar böyle yazılıyormuş diyecek yeni başlayan birisi. Kalk, gez, to, toz mu? Evet, gez, toz ve hoşuna gideni kap, kopar. Hoşuna gitmeyeni at fırlat. Başın hiçbir buyur, buyruğa bağlı olmasın. Kimseyi tanıma. Büyük küçük sayma. Hatır gönül bilme. Keyfini kıran, burnuna dokunan, evet burnuna, burnuna dokunan olursa hemen yere çal. Sağını solunu gözetme. Böylece baş belası olarak boy göster. Sonra da günün birinde yıkıl git. Tutsunlar seni bir toprağa sokuversinler. Sokuversinler diye yazıyor malum. Oldu. Oldu bitti mi? Senin olup olacağın bu mu? Bu kadarcık mı? Diye incitici sorular soruyor hocamız. Bakalım devamında ne diyor? Şöyle bakıyorum parmak kaldıran var mı diye ele, elektronik parmak. Bu kadarcık mı dedi. Evet, fazla mı gittik? Sanki bir tık fazla gittik. Evet, yok gitmemişiz. Olsun, devam edelim.
Dünyaya bunun için geldinse senin canavardan ne farkın kaldı? Onlar da öyle yapar. Şurası. Onlar da öyle yapar. Hoşlandığını kapar, yutar, hoşlanmadığını teper. Geçer, teper geçer. Günün birinde ölür gider. Şimdi haşa sen de onlarla bir mi olacaksın? Kendini onlarla bir mi tutacaksın? Olamaz ağam, olamaz. İyice düşün. Kendini güzelce düşündür. Senin görüp göreceğin öyle iki günlük dünya ile bir avuç toprak mı olacak? Allah seni böyle tembellik, sersemlik, canavarlık için mi dünyaya getirdi? Sana bu boy, bu bosu, bu boyu, bu bosu, bu aklı, bu fikri bunun için mi verdi? Var mı son iki satır okuyacak arkadaşımız? Bakalım. Varsa okutabiliriz.
Okuyabilirim hocam.
Evet. Buyur Ali Osman abi.
Ee, hayır, hayır.
Hı hı.
Biz dünyaya öyle kediler, göz gözler mi hocam? Tam okuyamadım.
Kalın, kalın düşün abi. Göz olmaz. Kalın düşün. Kaf çünkü. Göz olmasın ki.
Ku,
Kuzular.
kuzular, kediler, kuzular, e, sinekler, kelebekler gibi sade büyüyüp yiyip içmek, içmeye, sade koşup gezmeye, dönüp dolaşmaya gelmedik.
Evet. Kediler, kuzular. Evet.
İmtihan olmaya geldik. Dünya
Dünya. Hemen şuradan da bir, birkaç kelime okuyalım.
herkes
De, sayfam. Hemen geldim abi. Dünya. Esra Hanım da okumak istiyor herhalde. Öyle mi Esra Hanım?
herkesin nasıl adam olduğunu meydana çıkaracak bir imtihan yeridir.
Tamam. Burada bırakalım hocam. Teşekkür ederim.
Tamam.
Hocam hayır kelimesi yanlış mı yazılmış sanki ya?
Herkesin nasıl
Böyle elif olmaması gerekir diye tahmin ediyorum.
Bak, yok. E, hayır yani nehi anlamındaki hayır yani hayır diye telaffuz yanlış da hayır. E, doğru. Nerede hayır ben bir görsem?
Yukarıda hayır hayır yazıyordu ya hocam.
Hı hı. Yok hayır böyle
Sanki elif olmaması gerekir diye tahmin ediyorum. Gene bir bakalım sözlüğe.
bö- böyle olması lazım abi. Şimdi öbür senin dediğin hayır böyle hayır işleri var ya hayırcı hayır yapan kişi o anlamda hayır elifsiz.
Hı hı. Yok, Farsça'da ne hayır var da oradan alındığına göre bu. Öyle düşündüm yani.
Ne, ne dediniz? Ne ne var dedin abi?
Farsça'da hayır kelimesi oradan geliyor ya.
Farsça da mı?
Evet.
Valla Hayır. Sanki böyle olacak. Hayır kelimesi Farsçadan mı geliyormuş?
Öyle biliyorum ben.
Öyle mi?
Çünkü Farsça'da ne hayır var e, diye öyle geçiyor.
Doğru. Yani ha, bu anlamda öyle mi? Bu anlamda. Evet, evetin zıttı anlamında.
Hmm, evet evet.
Anladım.
Bir bakalım ama sözlüğe gel.
Onu, onu çok bilmiyorum abi. Siz bir bilgilendirirseniz bakıp da memnun oluruz.
Hemen bakıyorum.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Bir ders bitireyim bir saniye.
Evet. Olumsuzluk, e, iyilik olmayan ifade.
Hı.
Evet, burada elif yok hocam.
Yok mu?
Yok. Ben bunu göndereyim gruba.
Ha, olabilir. Evet. Bekleriz abi. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Dersimiz bu. Köylü İlmihal dersimiz burada bitti. Devamındaki bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum katılım için.